Evet, bugün anlatacağım örnek ders ve ders sonu etkinlikleri kitabından sayı sayma etkinliği olarak geçmekte veya birden ona kadar say diye adlandırılmaktadır. Özellikle pandemi sürecinde öğrencilerinizle beraber oynayabileceğiniz veya ev halkının da ebeveynlerin de çocuklarıyla oynayabileceği oyunlardan bir tanesi. Hem keyifli hem de baktığınız zaman iletişimi artıran bir çalışma. İsterseniz önce izleyelim, sonrasında ben oyunun kurallarını sizlere anlatıyor olacağım.
Evet, başla. Döndük. Yedi hakkınız kaldı. Bir olmadı. Bir söylemedim. Hayır. Baştan, başla. Evet, başla. Aynı oldu. Son beş. Son dört. Aynı oldu. Son dört. Son dört. Sakin ol. Bir nefes al. Bir dur. Son. İki, üç, başla. Son üç. Saydın saydın. Başla. Son iki. Son iki. Başla. Son bir. Saydın saydın. Başla. Başla. Evet. Haydi son bir hak daha. Başla. Aa, iki, üç. Tamam, devam et, devam et.
Ben size üç tane eşantiyon hak vereceğim. Deneme olsun diye. Ama on tane daha hak vereceğim. O on tane hakkınız sayarak gideceğiz. Yapamazsanız bakalım ekip misiniz değil misiniz? Bundan sekiz ay sonra mecliste son toplantısında bu oyunu bir kez daha oynayacağız. O zaman bakalım sayabiliyor musunuz? Tamam. Şimdi deneme yapalım. Başlayalım. Evet, başla. Aynı anda geldi. Aynı anda gelince yanıyoruz. Baştan alıyoruz. Evet, başla.
Bir, iki,
Aynı anda geldi. Tamam, son bir sakin böyle bir birbirinize bakışın bakalım. Sonra üçüncü eşantiyonu vereceğim.
dört, beş,
Aynı anda geldi. Üçte de gelmiş ama geçti. Evet, şimdi on tane hakkımız var. Tamam. Son, iki, üç, başla.
iki, üç, dört, beş,
Çakıştı, çakıştı, çakıştı. Evet. Başla.
bir,
sekiz hak kaldı. Dikkatli olun, sakin olun. Zaman var, sıkıntı yok. Başla.
iki, üç, Dört. Beş.
Şaka işte.
Acele etmeyin.
Tamam, bir böyle bir es vereyim. Hadi birkaç dakika es vereyim. Evet, başla.
Bir.
Biri tek bir kişi söylesin.
Evet, hadi. Evet, başla. Sakin dur. Sen dur, birazcık dur bak. Evet. Sayı sayma etkinliği şöyle. Ee, grubun çember olması istenir. Çember olmaktaki amaç herkesin yüz yüze gelmesidir. Burada yani insanların beden dilini okuması, göz temasına geçmesi sağlanır. Çember olan öğrenci grubuna şu komutlar verilir. Grup olarak birden ona kadar sayacaksınız. Aynı anda sayı söylendiğinde grup yeniden bire dönecektir. Yani bir dedik, iki dedi başkası, üç dedi bir başkası, üç sayısını aynı anda iki kişi söylerse ne olacak? Yeniden bire dönmüş olacağız. Bir diğer kural ise herhangi bir el işareti, kol işareti, kaş, göz işareti yaparak, anlaşarak sayı sayılmayacak. Bir diğer kural ise e, birden ona kadar sayarken çemberin belli bir sırayla kişiler kendi aralarında devam etmeyecek. Bir diyen birisi buradayken bir ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü farklı farklı yerlerden rakamları söylemesi isteniyor olacak. Eğer kişi aynı anda söylenen yeniden başa dönüyor olacağız. İstediğiniz kadar öğrenciye veya grubun e, kendisine şunu söyleyebilirsiniz. İşte on tane şans veriyoruz veya on iki tane şans veriyoruz. Bu tamamen size kalmış. Özgürsünüz bu konuda. Ama kuralların pekişmesi için birkaç deneme yapmak da faydalı olacaktır. Eğer grup birden ona kadar sayabiliyorsa kazanmış olacak. Eğer birden ona kadar sayamazsa kaybetmiş olacak. Belki ilgi çekmek veya dikkat çekmek için şu da söylenebilir gruba. İşte birden ona kadar saymayı biliyor musunuz? Sizlerle bir oyun oynayalım diyebilirsiniz. Ve bu süreçte temassız bir oyun olacağı için gerçekten keyif alacağınız oyunlardan bir tanesi olabilir. Ee, eğer bu oyunların birçoğuna ulaşmak istiyorsanız D M yoluyla veya Instagram'dan Temur Hoca hesabından girerek benden talep edebilirsiniz veya Google'da ders ve ders sonu etkinlikleri diye yazdığınızda Ahbap Yayın Evi'nden bunu e, almanız mümkün olacaktır.